Arkadaşlar merhaba. Bugün size Marmaris İçmeler'de çok güzel kamp yapabileceğiniz, ücretsiz bir şekilde kamp yapabileceğiniz bir alan göstereceğim. Alanın konumu arkadaşlar İçmeler Maliye Kampı'nın çok az gerisinde Kayabal Caddesi üzerinde. Dün bize yolda gördüğümüz bir çocuk söyledi bu adresi konum olarak. Tarif ederken de yukarıda kullanılmayan, sağınızda kullanılmayan baraka bir ev olacak dedi. Bir şurası arkadaşlar kullanılmayan baraka ev. Bir de şu yukarıda var. Şu an net gözükmeyebilir. Tam şu yukarıda. İki tane baraka ev var arkadaşlar. Sağınızda kalacak. Baraka evi sağınıza aldığınızda direkt sol aşağıdaki olan alana ücretsiz bir şekilde kamp yapabilirsiniz. Bizim çadırımız burası arkadaşlar. Ve aşağısı da dahil her yer kamp dolu. Çadır dolu. Akşam sadece bir trafik polisi geçti. Herhangi bir uyarı da yapmadı yolda beklediğimiz halde. Yol kenarında bekledik. Jandarma vesaire hiç kimse gelmedi. Tüp yakmada da sakınca yok arkadaşlar. Çünkü ormanlık bir alan değil. Hatta sorduk biz bunu buradaki çadır kuranlara. Manzarası gerçekten çok güzel. Araçlar hemen sağda yukarıda. İçmeler Maliye Kampı'nın gerisinde Kayabal Caddesi üzerinde Baraka evin hemen sol aşağısı konum olarak. Gerçekten muazzam bir mekan. Bir sonraki kamp durağında görüşmek üzere arkadaşlar.